Herkese merhaba, ben Merve. Videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte çeyiz için neler aldım videosunun ikinci kısmını çekeceğiz. Yine böyle ufak tefek şeyler aldım ama dediğim gibi azar azar çekeceğim bunların hepsini. Ve bu videoda çekilişle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. O yüzden videonun devamını izleyin. Öncelikle neyden başlayayım? Öncelikle bu kutudan başlayayım, hazır görünüyorken de. Böyle bir tane el blender seti aldım. Bunu almamdaki sebep büyük bir set istemiyorum. Hem onu sonrası için de koyacak yerim olmaz, hem de o kadar çok aparatı kullanabileceğimi düşünmüyorum. Bunun bir benzerini annem kullanıyor. Gayet memnun. Bu da BİM'e indirime gelmişti. O yüzden aldım. Böyle beyaz rengi bendeki her şeyle uyabileceğini düşünüyorum. Şu an için hani mutfağın rengi tam olarak belli olmasa da beyazın hepsine gidebileceğini düşünüyorum. Çırpıcısı var. İşte böyle bir tane kasesi var. Tek tek açıp göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama belki de görmüşsünüzdür. Yine bütün aparatları bu şekilde beyaz renkte. Fiyatı da ops gitti. Fiyatı da 179 lira. Bence bu set için gayet uygun bir fiyat. Eğer etrafınızda varsa, bu da yakın zamanda geldi. Bir haftalık falan. Mutlaka alın derim. Şunu şöyle kapatayım. Hem güzel, küçük, her yere konulabilir, pratik bir ürün. İçerisinde de zaten bütün setleri var. Çırpıcısı, işte çorba yapmak için kullanılan şu aparat, aynı şekilde yine karıştırma kabı yeterli büyüklükte, ideal olacağını düşünüyorum. Şef markasının bir ürünü, 1000 watt çelik zaten ürün, 4 yılda garantisi mevcut. İlk ürünüm bu şekildeydi. İkinci ürünüm de Porland markasını biliyorsunuzdur. Onun muadili bir sayfa var ürünlerini yapan. Şöyle bir kek standı aldım. Şu şekilde. Burası gerçek mermer, aşırı ağır bir ürün. Burası ahşaptan. Porland'ın kendi ürünlerini, muadillerini yapıyor dediğim gibi. Porland'daki fiyatını tam hatırlamıyorum ama bunu kargo dahil 113 lira gibi bir rakama aldım. Gerçek mermerlerin teklisi bile daha pahalıya geliyor. Bir tane böyle bir şey aldım.
Şekil açısından çok hoşuma gitti. Hem de birçok amaçla kullanabileceğimi düşünüyorum bu ürünü de. Şimdi Ikea'dan alınanlara geçeceğim. Hatta geçmeden önce şunları da göstereyim. Bunları halam almış. Fiyatlarını bilmiyorum. Böyle tahta kaşıklar almış. Doğal ahşaptan. Hem böyle kaşık var hem de böyle bir iki tane de yumurta için böyle düz spatulası mevcut. Yine biz bunları evde çok kullandığımız için var olmasını istedim. Gelelim şimdi Ikea'dan aldıklarımıza. Öncelikle bugün hiçbir şey tutamıyorum niyeyse. Şöyle iki tane kesme tahtası aldım. Bu küçüğü şu an kullanıyorum. Üstü leke oluyor ama zaten hani değiştirilebilir. Çok uygun fiyatlı. Bunların bu arada fiyatlarını yine bu alt kısma yerleştirmeye çalışacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bir de bunun büyüğünü aldım. Zaten genelde şu küçüğü kullandığım için ve dediğim gibi uygun fiyatlı. Eğer çok böyle deforme olursa değiştirilebilir. Ama zaten biz uzun süredir kullanıyoruz. Hani öyle aman aman bir deforme olmadı. O yüzden yine uzun ömürlü olduğunu düşünüyorum. Gıdayla temasa uygundur diyor zaten. Kesme tahtaları böyle bir büyük bir küçük aldım. Belki bir tane daha tahta gibi alınabilir. Bilmiyorum. Bakacağız ona. Sonra şöyle ahşap bir altlık almış halam. Telefon çaldı ve hemen geri geldim. Şöyle bir tane ahşap altlık aldı. Bundan bir tane daha alabilirim belki ama tam bilmiyorum. Bir önceki videoyu izlediyseniz yine bunun boyutlarında metal iki tane, bir tane de o metalin büyüğünden ahşap altlık almıştık. Yeterli gelir mi? İşte bilemediğim için belki bir tane daha böyle bir ahşap altlık alabiliriz. Devam edeyim. Sonra şöyle sarımsak ezicisi biliyorsunuzdur. Ikea'nın klasik meşhur. Biz bunu yine evde kullanıyoruz. Çok memnunuz. O yüzden bir tane bu sarımsak eziciden almış halam ve süzgeç. Süzgeç olarak bunu tercih ettim. Çünkü şöyle hem kenarları uzuyor. İstediğiniz gibi bunu lavaboya oturtup işte meyveyi yıkayıp süzmek için kullanabilirsiniz. Yani o mantıkla aldım. Daha önceden de yine videoda bir tane daha süzgeç vardı. İkisinin yine yeterli geleceğini düşünüyorum. Fikrim tabii ki değişmezse başka süzgeç almam. Ama bir tane böyle ne kadar kullanışlı onu da bilemiyorum. Tam emin değilim. Makarna süzgeci var biliyorsunuzdur. Şu boyutta böyle kulplu, oval, yuvarlak boyutu şu şekilde. Hani onlar ne kadar kullanışlı olur. Kullanan var mı? Bana yazabilir mi? Şimdi onu hem boyut olarak her yere koyamayacağımı düşünerek çok almak da istemiyorum ama ihtiyaç olur mu? Bilmiyorum. Bana yazarsanız sevinirim. Sonra şöyle bulaşıklık aldım.
Şu şekilde fotoğrafını göstereyim. Suyu çok güzel tutuyormuş. Kullananlar çok memnun. Arkadaşım tavsiye etti. Yine bu eve de aldım. İşte bir haftadır falan kullanıyoruz. Gayet güzel. Gerçekten suyu da tutuyor. Umarım iş görür. Böyle bir tane işte fazla bulaşık çıktığında falan elde yıkadıklarımı ya da üstüne koymak amaçlı böyle bir tane bulaşık neyi denir? Bezi diyeyim. Aldık. Sonra şöyle bir tane tepsi aldım. Ben bunu tepsi amaçlı aldım ama bu mumluk olarak geçiyor. Görselinde falan hep üstünde böyle mumlar var. Üstüne mumluk koyuyorlar ama ben bunu hani böyle iki kişinin ya da tek kişinin kullanabileceğini düşünerek tepsi amacıyla aldım dediğim gibi. Daha önce bendeki diğer beyaz tepsiyi de hatırlarsınız. Bir önceki videoda yine o var. Hani onunla böyle takım gibi düşünerek aldım. Başka tepsiye ihtiyaç duyar mıyım bilmiyorum. Belki yine bir tane daha alınabilir. Ya da bu yeterli gelir. Tam emin değilim, ona sonra karar vereceğiz. Mutfaktan devam ediyorum. Yine son parça şunu göstermek istiyorum. Normalde ben ahşap tezgah istiyordum ama bunun kullanımı çok zormuş. Hem çizilme açısından hem de işte onu temiz muhafaza ederken falan çok zorlanılıyormuş. O yüzden mermer tezgah olacak. Ben de kahve köşesi yapmayı düşünüyorum. Çay kahve köşesi. Oranın üstüne şöyle bir tane yine bu Ikea'da satılan kesme tahtası diye geçiyor. Bu ahşap plakadan aldım. İç kısmı aslında şurası oluyor sanırım. Bu köşesinde şöyle bir çıkıntı var. Bunu herhalde tezgaha sabitliyor muyuz? Nasıl oluyor? Hiçbir fikrim yok ama dediğim gibi bunu bu çay kahve köşesi için aldım. Bakalım nasıl değerlendireceğim. Bunu da ilerleyen zamanlarda tekrar videolarda gösteririm size. Sonra banyo için paspaslar aldık. Şu düz paspastan ayak havlusu niyetine böyle abdest alındığında falan ayak yıkandığında suyu tutması için. Arkası şöyle kaydırmaz. Kendi deseni şöyle pufidik. İki tane bunlardan aldık. Bunların fiyatlarını dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Bu arada hazır böyle birazcık ara vereyim. Çekilişle ilgili birkaç bir şey bahsetmek istiyorum. Aslında buna çekilişle demek çok hoşuma gitmiyor ama hediyeleşme ile ilgili. Videolarımı zaman ayırıp izleyen insanlara ufak da olsa böyle bir hediye vermek amacıyla zaten her videoma çekiliş koyacağımı söylemiştim. Bu videoya bu çekilişi koymayacağım. Şöyle bir şey fark ettim. Video attığımda abone sayım yükseliyor. Çekiliş bittiğinde abone sayısı düşüyor.
Sadece çekiliş için gelmeyin. Çünkü gerçekten videolarımı izleyip zaman ayıran insanların bence hakkına giriliyor. O yüzden bu videoyu çekiliş koymayacağım. Ve bundan sonra da çekiliş koyacağım videolarda bu hediye paketi emojisi var ya, onu koyacağım. Hani o artık bunu ekran fotoğrafına mı koyarım, başlığın en başına mı yerleştiririm tam bilmiyorum. Bunu gördüğünüz zaman hediyeleşmenin olduğunu anlayıp hani yorumlara dikkat edin. Açıklama kısmına link yine bırakacağım. Oradan seçersiniz. Böylelikle de gerçekten sadece videolarımı zaman ayırıp izleyen kişilere hediyeler gitmiş olur. En azından içim daha rahat eder. Çünkü bu şekilde çok ayırt edemiyorum gibi hissettim. Gerçekten izleyen insanların da hakkına girmek istemedim. O yüzden zaman ayırıp izleyen, beğenen videolarımı kişilere hediyeler gitsin istiyorum. Umarım memnun kalırsınız. Bilmiyorum başka nasıl gerçekten izlemeyen insanları sırf böyle hediye verdiğim için gelen kişileri eleyebilirim. Varsa fikirleriniz onları da yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Devam edeyim. Sonra şöyle tuvaletin oraya konulan bir paspas. Yine bunun altı böyle kaydırmaz. Üstü böyle pufidik pufidik desenli. Yine bunun takımı şöyle ortaya serilen ya da işte lavabonun altına serilen büyükçe bir ayak paspası mevcut. Bunun bir de büyüğünü alacağım. Çünkü banyo büyük, hatırlıyor musunuz, izlediniz mi bilmiyorum ama yine bunun bir boy büyüğü var. 1.20'ye 80 mi ne? Tam hatırlayamadım. Boyutlarında ortaya atmak için yine aynı desenli bir tane daha alırım. Bu aldıklarımız da bu kadar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı amaçlarla kullandığınız böyle Ikea'daki eşyaları benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Mesela bu tepsiyi, mumluktu bu. Hiç benim aklıma gelmezdi açıkçası. Bana arkadaşım söyledi. Onun sayesinde hani dedim evet tepsi olarak da kullanılır, gayet mantıklı. Onun sayesinde bunu aldım ve tepsi olarak kullanacağım. Sizin de böyle alternatifli ürünleriniz var mı? Hatta bunu peynir tabağı yapıp böyle masaya koyan falan da varmış. Onları da gördüm. Değişik geldi. Alternatifli ürünleri seviyorum. Varsa sizin de eğer kullandığınız bana lütfen yorum olarak bırakın. Birçok yerde kullanmak daha mantıklı çünkü. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoda çekiliş yok. Sadece çekiliş için gelen kişiler elensin istediğim için bunu yapıyorum. Yoksa amacım her videoda beni gerçekten takip edip bana gerçekten zaman ayıran, videolarımı izleyen kişilere hediyeler vermek.
Umarım beğenmişsinizdir aldıklarımı. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Bir sonraki video büyük ihtimalle evdeki ufak tefek, ufak tefek de demek tabii ki doğru olmaz. Böyle değişimleri göstereceğim. Birlikte böyle ben de en son video çektiğim gün evi gördüm. Şu an evde inanılmaz bir değişim var. İşte onları sizinle birlikte tekrar gidip görürüz. Onun videosu gelir büyük ihtimalle araya video girmezse. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle takip ediyorsunuzdur. Benim gibi bu süreçte olan kişiler varsa dediğim gibi bana işte şu ürünü aldım, memnun kaldım, hani sana da tavsiye ederim derseniz çok memnun kalırım ben de. Çünkü bilmiyorum hani ne alınır, ne alayım, fazla olmasını da istiyorum alacağım şeyler. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Artık kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.